Türkiye'yi düşünmeliyiz dediniz. Biraz da oradan ilerleyelim. Şimdi iddia olarak Sinan Bey, Wall Street Journal'da çıktı ilk bir C I A yöneticisi Türkiye'nin Rus füzeleri Ukrayna'yı savunabilir diye yazı yazdı. Ankara'nın S dört yüzleri Ukrayna'ya vermesi önerisinde bulundu. Daha sonra New York Times'ta Amerikalı yetkililerin bu yönde bir fikri olduğu yazısı yer aldı. Reuters'e konuşan Amerikalı ve Türk yetkililer iddiaları doğrulamadı. Şimdi sizinle bir söyleşi yapmıştık. Biraz söyleşinin tarihine baktım. iki bin on dokuzda yapmışız bu söyleşiyi. Hürriyet gazetesindeydik. Size çözüm nedir diye sormuşum. F otuz beş S dört yüz krizi yine yaşanıyormuş. Siz de demişsiniz ki bana bizim önerdiğimiz çözümlerden biri Türkiye'nin Rusya ile anlaşarak S dört yüz sisteminin Türkiye'ye gelmeden NATO üyesi olmayan bir üçüncü ülkeye gönderilmesi demişsiniz. İşte bugün tam da bu konuşuluyor aslında ama o ülke Ukrayna mı?
Şu, e, vallahi çok e, yani o, o gün o, o mülakatı hatırladım tabiatıyla İpek Hanım. E, şimdi teorik olarak yani şöyle başlayayım. E, o mülakat ve öncesinde e, malumunuz ben e, S dört yüz kararını Türkiye'nin doğru karar olmadığını düşünüyorum ve onu eleştirdim.
Evet. Hı hı.
E, bir NATO ülkesi olarak biz bir stratejik silah, yani Rusya'dan başka şeyler alabiliriz ama bir stratejik silah sistemini ve hele hele hava ve füze savunma sistemini Rusya'dan almanın doğru tercih olmadığını ifade ettim.
Hı hı.
Bunun alternatifi de benim için Amerikan sistemi değildi, Avrupa sistemi, Eurosam'dı.
Hı.
Ama o tartışmalar biraz geride kaldı artık Türkiye bu kararını bu şekilde verdikten sonra. Şimdi bugüne geldiğimizde teorik olarak tabii ilginç bir öneri bu, Türkiye'nin S dört yüzü Ukrayna'ya göndermesi. Birçok sorunu da belki çözebilecek gibi gözükse de kağıt üstünde pratikte hiçbir uygulanabilirliği yok. Niye yok? Birçok açıdan yok. Bir kere böyle bir bu tip silah sistemleri bir nihai kullanım şartına bağlı olarak satılır. Yani burada Rusya bu sistemi Türkiye'ye satar iken bunun yalnızca Türkiye tarafından kullanılması şartıyla satmıştır. E, tabii ki sözleşmeyi görmedik, bilemiyoruz ama Türkiye'nin bunu Rusya'dan bağımsız olarak bir üçüncü ülkeye göndermesi veya satması e, mümkün e, olmayacaktır.
Hı hı.
Birincisi bu. E, ikincisi e, tabiatıyla bunu savaş, barış ortamında yapmak başka bir şey. Biz sizinle iki bin on dokuz yılında konuşurken hani aklımda Ukrayna vardı ama o zaman daha bir barış ortamı vardı.
Hı hı.
Şimdi savaş ortamında yapmak bambaşka bir şey.
E, bu e, Türkiye-Rusya ilişkileri bakımından da en azından hani Putin bakımından çok provokatif bir eylem olarak e, görülür.
Evet.
Ve görüldüğü için de zaten bu işin sevkiyatı çok tehlikeli olur. Çünkü bu böyle hani kolayca transfer edebileceğiniz bir malzeme değil. E, şu anki hani eğer mürteddeyse oradan alınıp e, işte belki gemilere konacak, bunun nakliye edeceği belki Türkiye'de uçak bile yok. E, Rus uçaklarıyla gelmişti. Ee, onun için bunun zaten lojistik olarak başka bir ülkeye gönderilmesi, hele hele savaş bulunduğu coğrafyasına gönderilmesi de başlı başına büyük bir zorluk. Onun için bütün bunları bir araya getirdiğinizde e, pratikte bu e, bunun bir e, uygulanabilirliği yok e, açıkçası.
Hı hı.
Ama tabii şunu eklemek lazım. Geldiğimiz noktada S dört yüzlerin Türkiye'de hiçbir geleceği yok. Yani bu çok net ortaya çıktı. Bu zaten baştan beri bizim argümanlarımızdan biri buydu. Yani dünyaya bu kadar farklı baktığımız, birçok coğrafyada farklı pozisyonlarda olduğumuz Suriye'den Libya'ya, şimdi Ukrayna'da bir ülkeden stratejik silah sistemi alıp ondan sonra bunun düzenli olarak hani Rusya tarafından bakım onarımın yapılması, buraya Rus mühendislerin gelmesi, bu sistemi sürekli üzerindeki bilgileri almaları gibi alanlarda artık ilerleme sağlanması bu şartlarda mümkün değil.
Anladım.
Yani NATO'nun, Batı'nın ve dahil olduğumuz tabiatıyla bu ittifakın Rusya ile bundan sonra çok daha ihtilaflı bir dönem yaşayacağı göz önüne alındığında Türkiye'nin bu sistemleri işler hale getirmesi ve fiilen kendi altyapısına entegre etmesi de mümkün olmayacak. Onun için S dört yüz dosyası bir şekilde kapanacak ama kapanırken çözüm bu mu? Bu da değil. Onu da ifade etmek lazım.
Evet. Türker Bey, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Ee, yani e, ben de açıkçası e, Sinan Bey'in söylediği gibi Amerikalıların yazdığı, çizdiği bu meselenin biraz imkansız olduğunu düşünenlerdenim. E, ya en azından bugünkü konjonktürde. E, siz ne dersiniz?
Şimdi İpek Hanım, benim bakış açım ne Amerikancıdır, ne Rusyacıdır, ne Avrasyacıdır.
Hı hı. Hı hı.
Bunun bir örneği de bu konu nedeniyle e, burada ifade etmek isterim. Biliyorsunuz on beş Temmuz darbe girişiminden sonra iktidar Amerika Birleşik Devletleri'ne tepki olarak Rusya'ya doğru savruldu ve Eylül iki bin on yedide iki buçuk milyar dolarlık bu S dört yüz anlaşmasını yaptı. İlk itiraz eden bendim, yazdım.
Hı hı.
Dedim ki bu çok yanlış. Çünkü bu silah herhangi bir tank top gibi bir silah değil. NATO'nun hava savunma mimarisi içine entegre edilecek ve bu işin arkasında devlet aklı yok. Yani ne demek devlet aklı yok? Bunun için ne bileyim hava kuvvetlerinde, deniz kuvvetlerinde, genelkurmayda çalışma yapılmamış, bir karar istişare edilmemiş, Dışişleri Bakanlığı bunun üzerinde çalışmamış ve ondan sonra meydana gelmiş bir karar değil. Tek kişilik bir karar. Bu çok feciat ve bu konuda çok televizyon programına çıktım, anlattım.
Evet.
Evet. Ve e, yandaş medyanın saldırısına uğradım. Dedim ki bunu kullanamazsınız, depoya kaldırırsınız. Hiç unutmuyorum, e, hükümet e, tarih verdi. Dedi ki Nisan iki bin yirmi birde aktive edeceğiz. Şu anda Nisan geliyor. İki yıl olayda bir şey yok. Yani bunu da niçin veriyorum? Bakış açımın Türkiye'ci olduğunu gösterebilmek için veriyorum. Şimdi böyle bir teklif yapılmış olabilir mi? Bence yüzde yüz. Ama bu tür teklifler ilk önce alt seviyede pişirilmeye çalışılır. Ne bileyim asker bürokrasisinde, diplomatlar seviyesinde bakılır. Tepki gelmiyorsa yukarıya doğru tırmanılır. Şimdi peki bu S dört yüzü Ukrayna'ya verelim. Bundaki düşünce tarzı şu mudur? Ukrayna'nın hava savunmasını güçlendirmek. E bizden daha iyisini Amerika verir, Avrupalılar versin. Niye biz veriyoruz? Ha, amaç şu. Türkiye'yi Rusya ile cepheleştirmek, nispeten izlenen şu andaki denge siyasetine darbe vurmak.
Karşı karşıya.
Türk, çünkü öyle stratejik bir konumumuz var ki bizim. Taraf olduğumuz yer ağırlık kazanır. Herkes Türkiye'yi kendi tarafında görmek istiyor. Bugüne kadar işte biraz önce de söyledim, Sinan Bey de katılıyor, dengeli. İşte ben ona biraz hem dengeli hem biraz e, böyle ikili gibi diyorum.
İkili.
Bu da nereden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Şimdi insan durum muhakemesi yaparsın. Türkiye'nin çıkarlarını burada görürsün, bu rotada ilerlersin. Ne gibi? İkinci Dünya Savaşı'nda gibi. İsmet Paşa, o günkü iktidar bunu becermiş. Şimdi böyle karar vermedi iktidar. Niçin? Çünkü iki bin on yediden itibaren S dört yüz de bunun içinde, Suriye'de bunun içinde, nükleer santral de bunun içinde. Öyle bir girift ilişki oluşmuş ki buradan kopup o tarafa doğru savrulduğunda çok şiddetli bir problem çıkacağını, bir rövanş, bir öç, bir intikam, hatta e, Amerikalı NATO e, Kara Kuvvetleri Komutanlığı yapmış zatı muhterem bile dedi ki Türkiye işte Boğazlar'da şu hamleleri yapsın Montreux için filan, ama Rusya'nın intikam, bakın herkes görüyor bunu. Rusya'nın intikamından da Amerika güvence versin dedi. Onun için yine tekrarlıyorum, S dört yüz bu vermek intihar olur. Ee, biz Ukrayna'ya elimizden gelen insani yardımı yapalım.
ve bu savaşın bir an önce bitirmesi için her türlü girişimlerimizi yapalım. Silah vermek, savaşa taraf olmak asla ve kata bu işin içine bulaşmıyor.
Evet. E, zannediyorum son e, altı yedi dakikaya girdik. O yüzden de bu arada Montreux dediniz. Bugün e, Montreux ile Amiraller e, bildirisiyle ilgili duruşma var Sayın Ertürk. Ama sizinki değil galiba, değil mi? E,
Şimdi ben ben tarihin bir tecellisi olarak ifademi İstanbul'da yaşadığım için yirmi dört Şubat'ta, yani Rusya'nın operasyona başladığı gün veya savaşa başladığı gün e, ifademi mahkemede verdim.
<laughs>
Hatta orada mahkeme heyetine de sundum. Ben ve benim gibi diğer amiraller Montreux'ün önemini belirttiği için başımıza bu felaket geldi. Ama önemini teyit eden operasyon da bugün başladı diye. Ee, bir de şunu ifade etmek istiyorum. Bu bir siyasi dava, hukuki dava değil. Zaten hukuki bir dava olsaydı savcı bu iddianameyi hazırlayamazdı, hazırlamazdı ve mahkeme kabul etmezdi. Şimdi
Bugün, bugün Türkiye'de üç tane duruşma görüldü.